Selam, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Adopt Me'de tüm gününe evsiz olacağız. Yani tüm gününe noob olacağız arkadaşlar. Başka bir hesap açacağım ki takipçilerim beni tanımasın diye. Ve bakalım insanların tepkisi yeni başlayan arkadaşlarımıza nasıl olacağız? Yani ben bugün tam tamına yeni başlayan bir noob olacağım. Ee, bu arada arkadaşlar bazı insanlar yeni başlayan kişilere çok saygısızlık ediyorlar. Bakalım insanların tepkisi bizlere neler olacak, bize ne yapacaklar, tepkileri neler olacak, hepsi bu videoda göstereceğim. Bu arada arkadaşlar bugün saat sekizde yeni mükemmel bir fosil egg yumurtası gelecek. O videoyu da kaçırmayı unutmayın. Alarmlarınızı hazırlayın arkadaşlar. Neyse o zaman hadi videomuza başlayalım. Şimdi ben e, yedek yani o fake hesabıma girip geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tamamen bir noob olduk arkadaşlar. Şimdi sizlerle gidip trade yapmaya çalışacağım. Benim önceden bir kedim vardı. Bu benim eski hesabım falan filan. Ee, benim bir tane daha eski hesabım var. Orada da F R petlerim falan vardı orada eski oynadığım için. Eğer onun şifresini de bulursam e, onun hakkında da bir video çekeceğim arkadaşlar. Şimdi trade bölümüne gidip pet isteyeceğim. Bakalım insanların tepkileri neler olacak. Hemen koşa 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 gidiyorum. Bazı kişiler bilmiyorum neler yaparlar. Şimdi siz hep beraber zaten göreceğiz. Şimdi öncelikle please, please pet yazımından başlıyorum. Bu neden kırmızı? Oo, çok güzel. Ay özür dilerim. Please pet yazayım. Please yazmışım sadece. Şimdi bakalım birinci arkadaşımızdan please pet diyorum. Please pet. Hemen. Bakalım insanlar bize ne yapacaklar. Neden böyle emoji koyuyorlar bize? Aa arkadaşlar görüyor musun? Tabi bu arada bunlar Arapça bir şey yazdı. Ben şu an okudum çünkü ben Arapça öğrendim. Ee, konuşmayı da biliyorum. Onun hakkında da bir video çekebilirim. Şimdi Arapça bir şeyler yazıyorlar. Kötü bir şeyler yazıyorlar. Küfür yazıyorlar ve ben bunu videoda e, göstermek istemiyorum hiç. Şimdi herkese please pet yazıyorum. Please pet, please pet. Hemen böyle yazmaya devam edeceğim. Bakalım insanlar bize neler verecek. Kimse bir şey vermiyor. O yüzden başka bir server'a falan mı girmeyi düşünüyorum. Şimdi bu arkadaşımıza yazalım. Please pet yazdım.
Şimdi buna please pet yazdım. Zaten görüyorsunuz please pet I am new yanlış yazdım. Please. Hmm, yazamadım. Please pet I am new. Ne oluyor ya? Hmm, okey diyor. Arkadaşlar beni bir yere götürüyor şu an. Arkadaşlar görüyor musunuz? Arkadaşlar kaçırılıyorum. Beni şu an dedi ki okey gel benimle, bir yere götürüyor beni. Nereye götürüyorsa artık hemen. Beni şu an evine falan götürür. True straight falan yapalım diyecek. Bunu biliyorum ben. Çok kişi böyle yapıyor. İşte gel benimle falan filan. Bakalım bu arkadaşımız bize nasıl davranacak? Ne yapıyor? Nereye götürüyor bu beni Allah aşkına? Şu an bekliyorum. Bu kişiyi asla hiçbir yerden tanımıyorum. Bu bir fake hesap. Ne de o beni tanıyor. Ee, yani bilmiyorum. Şu an ilk biri alıyor. Bu da video ile tesadüf gibi bir şey oldu. Ha, sen evini bulamıyor musun? Ha? Şu arkadaşlar bu beni suya falan atar. Gıcıktır bunlar ha. Umarım pet falan verir de sevinirim eğer verirse. Şimdi beni evime götürüyor. Aa, evime götürdü. E ne yapacaksın? Arkadaşlar evini bulamıyor bu. Ah dedi. Arkadaşlar evden kontrol ediyorlar. Bazılarının çok güzel evi var. Bakın you are you really new diyor. Şu an hi yazdı falan. Bana pet ver. Please pet yazacağım yine. Arkadaşlar trade attı. Bakalım bize ne verecek. Ah, pet dedim, pet. Neyse olsun, yine de çocuk bir şey verdi bize. Yani çok teşekkürler de. Şimdi onun adını S S aldım. Ve ona Robux atacağım. on Robux atacağım veya daha çok. Ee, thank you yazdım. Teşekkür etmek lazım. Ee, I need pet diyorum. Bakalım bize pet verecek mi bu arkadaş? Umarım verir. Bu arada iki saat sonra da yeni yumurtalarımız gelecek arkadaşlar. Yani böyle insanlar gerçekten az kaldı Adopt Me'de. Çoğu kişiler işte küfür ediyorlar falan. Zaten gördünüz Arapça küfür ettiler. Böyle arkadaşlar iyi pet veriyorlar. Kaçtı şu an bizden arkadaşımız? İşte bu Maria diye bir kız e, kıza söyleyeceğim. Bazıları benim hesabım çalınmıştı ve biri bana F R cat verdi ve herhalde çok peti olan bir kişiydi. Onun sayesinde böyle geliştim diğer hesabımda. Aa, thank you yazacağım. Bu da veriyor. Şöyle kalplerimizi hazır. Aa, arkadaşlar pet veriyor. Hayır, bunu vermez. Arkadaşlar maymun verdi. Arkadaşlar ne insanlar kalmış ya. Çok teşekkürler. Şimdi bu kızın da adını alıyorum. Evet, bu kıza da Robux satacağım arkadaşlar. Belki videonun sonunda da gösteririm. Evet arkadaşlar, yeniden geldim buraya. Bakalım son kişi bize kim verecek? Ee, gerçekten merak ediyorum. Başka birisi bize bir pet falan verecek mi? Gerçekten çok merak ediyorum. Şimdi birileri bize pet verecek mi? Hemen yazıyorum. Please pet, I am new. Buna da yazacağım. Herkese yazıyorum da şu an veren olmadı. O diğer arkadaşımız için çok çok sağ ol. Yani bize yardımcı oldu. Bir kız bize e, monkey verdi. Birisi hatta burada monkey, burada da böyle oyuncak verdiler. Hemen herkese yazıyorum. Bakalım kimler verecek. Bu arada hesabımın yedek, aslında bu yedek hesabım ve yedek hesabımda bu birinci yedek hesabım. En eski yedek hesabımda bir sürü petlerim var. Bunu biliyordur çoğu arkadaşımız. Ee, bu hesapta çok bir şey yok. Bu hesabı yeni açtım zaten. Şimdi video için açtım. Şimdi bu kıza da yazmak istiyorum ama bilmem bu beni takar mı bu kız? Hatta ama beni takmıyor bu. Yine bir yerlere yazıyorum işte bir veren olur mu diye. Ama bu kıyafet çok güzel. Evet arkadaşlar, yine bir videonun sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğer böyle bir ta- böyle tarz videolar istiyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay. Aa, dur arkadaşlar, trade attım. <laughs> Bize pet falan vermesin bu. Aa, trade ve hayır, bu treni falan imkansız ver vermez bu treni ya da verir bilmiyorum. Vermez dedim. Görüşürüz. Bay bay.